Hoş bulduk. Nasılsın başkanım? Merhaba. Hoş bulduk. Sağ ol. Hoş bulduk. Yakışıklılar senin mi? Maşallah.
Bugün Sayın Valimizin e, güvenlik toplantısı neticesiyle ilçemizde yüksekokulumuzda toplantısı vardı. Hem esnafımızı hem de bugün şu Ulu Çınar altında bizleri kırmayarak buraya kadar geldi. Hasreten kendilerine teşekkür ediyoruz. Tabii Sayın Valimiz görev süresi içerisinde de e, ilçemizi birçok kere ziyaret etti. Hakikaten halkımızla, esnafımızla, bizler de her zaman bir olmuştur. Ne bir sorunumuz varsa da bunun çözüm noktasında da üreten bir çözüm noktası da üretmişizdir. Sayın Valim e, şu anda inşallah e, takip eden projelerimiz konusunda bir eksiğimiz yok. E, TOKİ'nin inşallah bu hafta e, asfalt ihalesini yaptık. Sıcak asfaltını yapacağız inşallah en yakın zamanda. İkinci etap ihalesi e, yapılacak. İşte şu andaki hastanemizin inşaatı hızla devam ediyor. Halk ekmek inşaatımız hızla devam ediyor. İnderesi göletimizin ihalesi yapıldı, yer teslim için alındı. Ve ilçemizdeki gerek kamu olsun, gerek belediyemiz olsun, gerek özel idaremiz olsun ciddi bir e, uğraş ve çalışma içerisinde hizmetlerimiz devam ediyor. E, ve bununla beraber de başta e, Sayın Cumhurbaşkanımız ve bakanlarımız, milletvekillerimiz ve burada yerelde de ilimizde de Sayın Valimizin ve Kaymakamımızın öncülüğünde bu işleri takip ediyoruz. Tekrardan ilçemize bizleri ve esnafımızı ziyaret etmesinden dolayı teşekkür ediyoruz. Hoş geldiniz diyorum Sayın Valim.
Sağ ol. Hadi görüşmek üzere. Sağ olun. Hadi hoşça kalın. Sağ olun.